Merhaba, ben Murat Muratoğlu. Gençlere karanlığa giden yolu açan kapının koruyucusu. En üst düzeyden o emir gelince
Sizlerden ricam her fırsatta gençlere eski Türkiye'yi anlatmanızdır.
aklımda deli sorular. Nasıldı A K P'den önceki yıllar? İnsanlar evlerinden işlerine, ağaçlardan sarkan sarmaşıklardan atlaya atlaya gidiyorlardı. Mağaralarda yaşıyorduk. Avlanmaya çalışıyorduk. Özellikle Mecidiyeköy ormanında kışları geyik avı yapılıyordu. Çoğu zaman sazan avlanıyordu. Ya karnımızı doyuruyorduk ya da av oluyorduk. Gençler toplanın, anlatıyorum. Çok uzun yıllar geçti aradan. Hatırlamaya çalışmalıyım anlatmadan. seksenlerde çocuktum, doksanlarda genç. Şahsen ne tüp sırası hatırlıyorum ne de yağ kuyruğu. Bırakın saman ithal etmeyi, Türkiye kendi kendine yeten yedi ülkeden biriydi. En azından okullarda öyle öğretirlerdi. Tamam, sorunlar vardı. Dünya lideri şimdiki gibi bizde değildi. Duble yollar azdı, sağlık hizmetleri nispeten daha kötüydü. Belediye hizmetleri evet aksıyordu. İyi de dünya değişti, teknoloji değişti, her şey değişti. Gerçi biz geldikten sonra vatandaşımız internetten YouTube'a girebildi deseydi de haklı olurdu. Nitekim YouTube, Twitter, Instagram, Facebook ve Netflix A K P'den sonra kuruldu. Öncesinde var mıydı? Yoktu. Büyük skandallar yaşanıyor dedikleri en büyük İSKİ skandalı toplasan bir iki milyon dolarlık rüşvetti. Belediye boru ile kloru pahalıya almıştı. Yer yerinden oynamıştı. Bugün bir iki milyon dolar rüşvette çerez parası. Türkiye öylesine kendini aştı. Hele eski Cumhurbaşkanı Özal'ın damadına yüz elli bin dolarlık Jaguar araba hediye edildiği için millet ayaklanmıştı. yüz elli bin dolar da para mı? Bugün milyar dolarlar sıfırlanıyor. Mecliste aklanıp paklanıyor. İtiraz edenler dış mihrak ile vatan hainliği arasında gidip geliyor. O yıllarda şehirler bildiğin yeşil renkti. Betona henüz gömülmemişlerdi. Mesela tavuk döner yoktu. Dönerler etten yapılıyordu. Herkes et yiyebiliyordu. Ülkede başıboş dolaşan dört milyonu Suriyeli, beş milyon mülteci yoktu. Eskiden büyüyünce ne olacaksın dediklerinde kafaya koymuşsan istediğini olabiliyordun. Umut vardı, özgürlük çok daha fazlaydı. Yaklaşık dört yüz otuz milyar dolar dış borcumuz yoktu. Hele vatandaşın uçan kuşa borcu hiç yoktu. Size şöyle anlatayım. iki bin bir yılında ekonomik krize girdiğimizde vatandaşın toplam borcu beş milyar liraydı. Geçtiğimiz Temmuz ayı rakamları açıklandı. Sadece bireysel kredi borçları yedi yüz yetmiş milyar lira. Tam yüz elli dört kat artmış on dokuz yılda. Yani demem o ki on binlerce yıllık insanlık tarihinde A K P dönemine denk gelmek. Merak etmeyin, şans elbet bir gün size gülecek. Geçmişi bırakalım da size geleceği anlatayım.
Bu haftaya Moody's'in not düşürme darbesiyle başlamıştık. Çok sert ifadelerle rapor yazmasına, hatta Türkiye borcunu ödeyemeyebilir notunu köşeye düşmesine rağmen piyasalarda fazla bir kıpırdanma olmadı. İşte faiz, dolar, borsa. Tüm yapabildiğim bu mu lanet olası diye haykırdık adeta. Oysa yapacağını yapmıştı Yılanoğlu. Türkiye ekonomisini yavaş yavaş etkileyecek zehrini salmıştı. Yurt dışına mali piyasalar kapatılmışken, finansal işlem yapmalarına izin verilmiyorken, yabancı ortada kalmamışken sadece iç piyasanın nasıl bir tepki yaratmasını bekliyorsunuz Allah aşkına? Esas yurt dışından borçlanmaya çalışınca göreceğiz bunun etkilerini. Borç veren birini bulursak öpeceğiz ellerini. E o zaman borç istemeyelim. Keşke o kadar kolay olsa. Hazine borçlanmaları, şirket borçlanmaları, bankaların sendikasyon kredilerinin faizleri. Bakalım ne olacak bu nottan sonra? Şu anda yaklaşık yüzde yedi buçuk dolar bazında. yüz yetmiş milyar dolar bir yıl içinde ödenmesi gereken borcun yanı sıra otuz milyar da cari açık var sırada. Yani iki yüz milyar dolar bir yolla ya ödenecek ya da döndürülecek. E bu faizle kolay kolay döndürülemeyeceğine göre ödenmeye çalışılırsa döviz nereden bulunacak? Piyasalardan alınsa dolar nerede duracak? Merkez Bankası veya kamu bankalarının müdahalesiyle böyle bir talep dahilinde döviz fiyatları hala buralarda tutulabilir mi sizce? Tutulamaz bence. Ha banka dedik ya, Moody's bankaların da notunu indirdi. Sahi inmesinin anlamı neydi? Bakın burası önemli. İnen yabancı para mevduat tavanı C A A bire çekildi. Bunun Türkçe meali, ekonomi yönetiminin bir sonraki adımı döviz mevduat sahiplerinin mevduatlara erişimini riskli hale getirebilir. Yabancı para mevduat tavanının anlamı kim bu gözlerindeki yabancı? Yani Moody's diyor ki önce sıkı sermaye kontrolleri gelir kardeşim. Sonrasında Türkiye borçlarını ödeyemez. Ben demiyorum, Moody's diyor. Ve bunu diyen analistler on binlerce dolar maaş alıyor. Sen ver o parayı bana, bak sabaha kadar ben neler anlatırım sana. Altına da eklemişler. Bütün bunlar yüksek olasılık dahilindedir. Ve köşeye de not düşmüşler. Sebeplerini ortadan kaldırmadın ki sonuçlar değişsin. Ortada ne planınız var ne programınız var. Bu yüzden Türkiye bugünleri çok arar. Moody's'i kapatalım. Hedge fon sayfasını açalım. Tam altmış üç milyar dolarlık hedge fonu yöneten, hedge fon değil de riskli varlık fonu diyelim biz ona. İşte onu yöneten genç Türkiye kıbleye döndü. Bu durum bütün gelişen ülkelerle beraber birçok ülkeye daha zarar verebilir. Bir de grafik var ortada. En çok zarar görecek İspanya, Fransa, İtalya, İngiltere ve hatta Amerika. Yandan yandan da Almanya. Yani Türkiye bütün Avrupa'yı sallayabilir bir anda. Yanında demin bahsettiğim gibi gelişen ülkeleri de dibe çekebilir. Ki bunlar Türkiye hakkında demeç verenler. Gerisi de Türkiye ile ilgilenmeyenler. Pozisyonlarını kapatıp çoktan gitmişler. İşin ilginci Türkiye'de faizler çok düşük olduğundan, en azından enflasyona karşı para kaybettirdiğinden Türkiye'de yatırımlarına getiri bulamayan Türk yatırımcılar yurt dışından Türk Eurobondları alıyorlar. Son aylarda bu piyasaya giren para dört milyar dolar. Aslına bakarsanız gayet mantıklı yatırım yapıyorlar. Ama o gelir vergisi kısmı yok mu? O biraz can sıkıyor. Madem paran Türkiye'de, reel getiri yok mevduat faizinde. Eurobond alınca pozisyonun hem dövizde hem de dolar bazında yüksek faizde. Yani demem o ki eğer Türkiye ekonomisi patlamazsa çok iyi getiri var. Buraya kadar bahsettiğim tablo karanlık. Alt tarafı dört yüz otuz milyar borç için mi bunları söylüyorsan diyorsanız o borcun sadece görünen parçası. Hani yap, işlet, devret, önce hüplet, sonra zengin et var ya, başka çok büyük bir sorun da tam orada. Projeler ticari sır kapsamında olduğu için bırakın tam olarak maliyetlerini bilmeyi, gerçek ortakların kim olduğunu bile tam olarak bilemiyoruz. Biz hesaplamalardan devam edelim. Onlar muhtelif. Borç olarak görünmeyen bu ödemelerin toplamı yüz elli milyar dolardan başlıyor, iki yüz elli milyar dolara kadar gidiyor. Tam olarak ne olduğunu bilinmiyor. Ancak bu ihaleler devam ediyor ve krediler döviz bazında alındığı için ödemelerin de hepsi dövizle yapılıyor. Biz devlete vergimizi ödüyoruz, devlet o parayla döviz alıyor, o dövizi müteahhitlere veriyor. Müteahhit de dövizi alacak ki aldığı döviz kredi borcunu ödeyebilsin. Ki bu borçların kefili de hazine. İyi de döviz yok ki ülkede. Anasını satayım, ülkede üç beş müteahhit rahat etsin diye seksen dört milyon kişi köle. Bakın daha yeni açıklandı. Osman Gazi Köprüsü için işletmeci şirkete yılın sadece ilk altı ayın adına araç geçişlerinin hedeflenen sınırın altında kalması nedeniyle bir milyar yedi yüz elli milyon lira civarında ödeme yapılacak. Nereden ödenecek? Hazineden. Hazinenin geliri nereden? Vergilerimizden. Biz mi köprüden geçiyoruz, köprü mü bizden? Keşke tek örnek bu köprü olsa. Bunun Yavuz Sultan Selim'i var, Avrasya'sı var, geçene kadar dayı dediğimiz diğerleri var, hastaneleri var, duble yolları var, havalimanları var, gemi limanları var, tren garları var, döşenen raylar var. Keşke gerçekte kimin nereye ne döşediğini anlatsalar. Ülke işgal edilse, kapitülasyonlar kabul edilse, ateşkes şartları bundan farklı olmazdı. Hatta adamlar insaflı olur, ağır gelir deyip daha fazlasını dayatmazlardı. Türkiye yıllara yayılmış bu ödemeleri kaldıramaz, orası aşikar. Nitekim ana muhalefet partisinin projesi ki yetkililerden Selin Sayek Böke'nin dediği gibi
E, rantla yemiş olan beş şirketten bahsediyorum. Ne müzakeresi yapacağız? Müzakere falan yok. Buraya yazacağız. Bunlar artık kamunundur diyeceğiz ve devam edeceğiz.
bir anlamda maalesef Türkiye buna mecbur. Çünkü bu meblağın üzerine bir de nükleer santral, Çanakkale Köprüsü ve onlarca geçiş garantili yol projesini ekleyin. Nasıl ödeneceğini bana söyleyin. Tamam, bu anlaşmaların mahkemeleri, tahkimleri yurt dışında. Ama her şeyin olduğu gibi onun da yolu var. Mahkemeler anlaşmazlıklara bakar. Oysa siz gidip bu anlaşmalara yolsuzluk şerhi düşerseniz iş başka noktaya kayar. Bu durum tahkim mahkemelerini yurt dışında da olsa aşar. Buradan nereye geleceğim? Siz olsanız, ülkenin böyle bir duruma doğru gittiğini görseniz ufak ufak paraları çıkartmaz mısınız? Her ihtimale karşı yurt dışına biraz daha. Düşünsenize milyarlarca dolar. Oysa bizim üç beş milyar doları bile karşılayacak halimiz mi var? Çok karışık işler bunlar. Ama politikada iktidar güç kaybettikçe paralar gidecek böyle böyle. Ve bu durumu daha da ağırlaştıracak.
Muhtemelen bu ay sonu veya Ekim ayının başında hükümetin üç yıllık hedeflerini içeren makroekonomik program açıklanacak. İşte oradaki oransal değerlerle hükümetin yıllık ortalama dolar kuru hedefini görmek mümkün olacak. Ha, programın çok önemi yok. Eminim yine harikalar diyarından fırlamış Alice gibi rakamlar açıklanacak. Hedefsel aksiyonlar, tamamlayıcı politikalar, dinamik adımlar, sağlam projeksiyonlarla aksiyonlanmış programlar falan filan. Akıp gidecek. Kim ne diyecek? Ancak bu durum bize karşılaştırma, görüntüyü daha da netleştirme imkanı verecek. Yoksa öyle adını rekabetçi kur koyup yedi buçuk liradaki doları küçük savunmalarla tutmak mümkün değil. Hatırlayalım, bundan bir ay kadar önce iki ay boyunca altı seksen beşi canları gibi savunmuşlardı. Ne oldu? Kur patladı. İşin kötüsü kurda yeniden stres birikiyor. Fay hatları çatırdıyor. Bu stres birikimi her defasında yukarı bir seviyede dengeleniyor. İşin ilginç tarafı hiç de ders alınmıyor. Tamam, yabancı yatırımcı yok. Onlar olmazsa dolar çok hızlı hareket edemez. Hızlı hareket etmiyor ama devamlı yukarı doğru gidiyor. Ve bizim ihtiyacımız yabancı yatırımcı. Daha çok yabancı sermaye. Elimizdekine bakıyoruz. Sadece yerli yatırımcı. Aldığı dövizin bir kısmı tekrar munzam karşılığı olarak Merkez Bankası'na gidiyor. Vatandaşın bu giden parası tekrar vatandaşa satılıyor. Sistem bir yere kadar kendi kendini besliyor ama bir yere gelince de tıkanıyor. Nitekim tıkanması kaçınılmaz. Döviz miktarı yine azaldı. Yakında Merkez Bankası tekrar döviz toplamak veya alanları caydırmak için formül arayacak. Bazıları hala buna sermaye kontrolü demiyorlar. Belki de sermayeyi kontrol edemediklerini gördükleri için sermaye kontrolünden saymıyorlar. Hep soruyorlar çare ne? Hoşunuza gitse de gitmese de faizlerin en az ilk etapta yüzde on beş seviyelerine çekilmesi. İşte ancak o zaman dövize satış gelmeye başlar. Millet elindeki dövizi yavaş yavaş bozar. Ancak bu faiz arttırımı yeterli olmaz. Ve durumu kısa vadede kurtarsa da işlerin tekrar fenalaşması kaçınılmaz. Bunun sebebi Türkiye ekonomisinin geri dönülmez noktayı çoktan geçmesi. Frene bassa bile uçurumdan uçacak olması. İyi haber yok mu diyenlere bakın bütçe fazla verdi mesela. Ama nasıl fazla verdiğine sakın bakma. Hiçbir gelir artışı veya giderde kısıntı yok aslında. Şimdi bakalım başlıklara. Merkezi yönetim bütçesi Ağustos'ta yirmi sekiz milyar iki yüz yirmi milyon lira fazla verdi. E gayet iyi ama ertelenen kurumlar vergisi taksitleri toplamda yirmi sekiz milyar iki yüz elli altı milyon lira. E bakıyoruz kafa kafaya ve bunun da büyük kısmı Merkez Bankası ve bankaların vergileri. Bakın şimdiden söylüyorum, Türkiye'yi bitirecek olan bu bütçe. Sevindirici bir gelişme halen yok. Olması da mümkün değil. Size kısaca şöyle anlatayım. Sonra onun için de ayrı bir program yaparım. Bu sağlık ödemeleri var ya. Bırakın bu salgın yılını, geçen yıla bakalım. iki bin on dokuz yılına ait hastanelere ödenmesi gereken Sosyal Güvenlik Kurumu borçları daha hesaplara geçmedi. Yani ödenmedi. İsteseler ödeyemezler mi? Para basarlar öderler. Ama daha fazla para basarlarsa felakete giderler. Zira devlet sağlık kurumlarına bu borçların yüzde otuzunun silinmesini önerdi. Bildiğin indirim, iskonto istedi. Yani durum o hale geldi.
Düşünsenize bunun bir adım ötesi belki de maaşlarda indirim istemesi. Sadece S G K açığı ve kamu personel giderleri vergi gelirlerinin yüzde seksen yedisi. Gelecek yıl o oran yüzde yüz olacak. E neyle yatırım yapılacak? Ha, işsizlik de ortada, çalışan yok ki, kimden vergi alınacak? Şirketler para kazanmıyor, daha ne kadar zorlanacak? Ben bu işin sonunu biliyorum ama görün bakın bu yol nereye çıkacak. Ha, unutmadan Amerika Merkez Bankası faiz kararını açıkladı. En az üç yıl, hatta iki bin yirmi dörde kadar faizleri sıfır seviyesinde tutacaklarını söylediler. Enflasyonun yükselmesini de öngörüyorlar. Bakın bu ne demek? Faiz vermeyip enflasyon artınca doların alım gücü azalacağından ve dünyadaki ülkeler rezervlerinin yüzde elli beş altmışını dolar bazında tuttuğundan, dünyadaki ticaretin yüzde yetmişi dolar bazında yapıldığından adamlar dünyayı vergiye kesecek. Dolar her yıl yüzde iki ile üç arasında alım gücünü kaybedecek. Amerika parasını değersizleştirip dünyaya dağıttığı paranın alım gücünü azaltacak. Salgının faturasını dünyaya yükleyecek. E rezerv para olmak demek böyle bir şey. Peki bu karar Türkiye için ne anlam taşıyacak? Koca bir hiç. Yabancının parası var mı ki Türkiye'ye veya Türkiye'den kaydırsın? Yani bizim için açıklanan Amerikan faizi rakamları yok hükmünde. Yalnız salgın tadını kaçırmaya başlıyor. Hepiniz görüyorsunuz üç beş yakınınız hastalanıyor. Sonbahar çok zorlu geçecek. Hem sağlık açısından hem firmalar açısından. Çünkü insanların aldıkları kredilerin ödemeleri geliyor. Zira iş hacmi aynı seviyede azalıyor. Parayı büyüteçle arıyorsun, yine bulunmuyor. Eski pantolonun cebine bakıyorsun, koltuğun arkasına bakıyorsun, yok. Sahi sonbaharın çok zorlu geçeceğini söylerken öyle ters bir iki bin yirmi bir yılı bekliyor ki bizi. Tabii oraya kadar sağ salim ulaşabilirsek göreceğiz heybedekini. Söyleyip de bozmayayım büyük sürprizi. Nitekim bu videoda burada bitti. Bir Instagram hesabı ağlıyor yaşlı gözleri. Bekliyor acı acı takip etmenizi. Abone olmadan seyredenler var videoları. Bakın hepinizi biliyorum. Tek tek isim vermiyorum. Abone olmanız için size bir fırsat daha tanıyorum. He bu arada yakında ilginç küçük hediyeli oyunlara başlıyorum. Bunlardan haber almak istemez misiniz? O zaman abone tuşuna ve onun yanındaki isterseniz katıl butonuna basın, bakalım ne oluyor. İşte tam o anda katıla katıla ortak olacaksınız karanlığa. Gücü yanınızda hissedeceksiniz. Alevin tadını alacaksınız. Yükselişle taçlandıracaksınız. Pek yakında görüşmek üzere. Kalbim sizinle olacak. Güç bizimle olacak. Sizi sarmalayıp saracak.